Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle güzel bir örnekle beraber geldim. Bunu sizinle paylaşacağım. Beraberce yapacağız arkadaşlar. Elimden geldiği kadar anlatacağım. Çok kolay zaten. Hemen yeni başlayanlar bile çok rahat yapabileceği bir örnek. Önü bu şekilde, arkası da bu şekilde arkadaşlar. Bunu yelek olarak yapabilirsiniz. Yelek, süveter, ondan sonra battaniye yapabilirsiniz. Her şey olur bu örnekten. Çok da yumuşacık güzel bir örnek. Çok da kolay. Şimdi beraberce yapalım. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım da hoş geldi. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Her akşam saat 8'de videom yayınlanıyor. Oraya da beklerim hepinizi. Şimdi şöyle kenara alayım örneğimi arkadaşlar. Ondan sonra örgümüzü yapalım. Her ipten oluyor arkadaşlar. Ben biraz ince ip kullandım ama normal iple, bütün iplerden yapabilirsiniz. İstediğiniz her ipten olur. Tığınız, şişinizi, zincirinizi istediğiniz kadar çekin. Çünkü ilk sırada örneğimi kuracağım. O yüzden zincir sayısına gerek yok. Birkaç en sonunda biten yerde de buradan kesersiniz. Zincir sayısına gerek yok arkadaşlar. Biraz fazla çekin. Şimdi şöyle buradan 1, 2, 3, 4 tane bıraktım. Şöyle 5. zincirimin içine bir tane trabzan yaptım. Kapatmadım. Ve bir tane daha yaptım. İkisini bir kapattım. Başını doladım. Şimdi şuradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4 tane bırakıyorum. 5. zincirimin içine şöyle 1, 2, şöyle kapattım ikisini. 1, 2 zincir aynı yere tekrar. Şu 1, şu 2 kapattım. 1, 2 zincir çektim. Aynı yere tekrar 1, 2 ve kapattım. Başını doladım. 1, 2, 3, 4 tane bırakıyorum. 5. zincirimin içine bir trabzan yaptım, kapatmadım. Aynı yere tekrar ve hepsini bir kapattım. 2 zincir. Bu şekilde örneğimiz kuruyoruz ilk sıramız. 2 zincir çekiyorum arada. Aynı yere tekrar yapıp topluyorum. Başını doladım tekrar. 1, 2, 3, 4 tane zincir bıraktım. 5. zincirimin içine şöyle Trabzanlarımızı kapatmıyoruz. İki tanesi şöyle bir tane daha yapıyorum. Şöyle hepsini bir kapatıyorum. 1 2 zincir. Tekrar aynı yeri bir daha 3 tane oluyor. Şuradan sayıyorum. 1 2 3 4 tane bıraktım. 5. zincirimin içine şöyle 1 2 ve kapattım. 1 2 zincir çekip başını doladım. Aynı yere bir trabzan yaptım. Bu şekilde bitirdim. Bakın burada da aynı bitirdim arkadaşlar. Bir trabzan böyle. Burayı da bu şekilde bitirdim. Bir zincir çektim. Şimdi şeylerimizin yapalım. Tam ortaya arkadaşlar, tam trabzanımın şöyle tepesine bir sık iğne yaptım. 1 pardon 1 2 3 4'er zincir çekerek tam ortadaki şu ortadaki grubun tepesine bir sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 zincir, tam şu ortadaki tepesine bir sık iğne yapıyorum. 1 4 zincir ve şu tam tepeye bir sık iğne yapıyorum. 4 zincir. Şimdi şuradaki zincirimin tepesiyle en üstte zincirimin içine batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir çektim. Şöyle arkadaşlar, 2 zincir çektim. Şimdi bunun içine şöyle kapatıyorum. Başını doladım. Şimdi bu sık iğnemin tepesine bir şöyle kapattım. 1 2 zincir. Aynı yere tekrar kapattık. Örneğimizi, aynı örneğimizi buraya da kurduk. Gördüğünüz gibi başını doladım. Şimdi buraya 3 tane yaptıktan sonra şimdi bu tepeye. Evet. Başını doladım. Şimdi şurada sık iğnem var. O sık iğnenin de tepesine batıyorum. En sondaki bir, şöyle iki tane yaptım, kapattım. Bir, iki zincir çekiyorum. Başını doladım. Oraya da bir trabzan yapıyorum. Aynı başta yaptığımız gibi bir zincir çektim ve döndüm. Hemen bunun içine bir sık iğne yapıyorum. Döndükten sonra 1, 2, 3, 4 zincir. Bu ortadakinin tepesine bir sık iğne. 4 zincir. Hemen ortadakinin tepesine bir sık iğne. Şimdi şu kenardaki zincirimin içine bir sık iğne. Evet arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor örneğimiz. Gördüğünüz gibi çok kolay ve güzel bir örnek. Yapmanızı tavsiye ederim. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen takip etmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Videolarımı izlerseniz çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.